Evet, hobidaşlar, herkese merhaba. Gerçi bizim bu iş hobiyi geçti. Hobinin de ötesine bir tutkuya dönüştü. Bazen fazla abarttığımı düşünüyorum ama içimde bir şey kendime de çok engel olamıyorum. Gene dün bir <clears throat> arkadaş, bir oltacı bir arkadaş, esnaf arkadaşı ziyaret ettim. Normalde sadece bir ziyaret olarak gitmiştim ama gene kendimi tutamadım. Sahtelere baktım. Bir 3 tane daha sahte aldım. Daha bunları hiçbir şekilde daha suya indirmedim. Daha kutularında duruyor. Bir video çekmek istedim. Paylaşmak istedim sizlerle. Şöyle göstereyim. Bir tanesi Fujin marka Z Walker modeli. Şu şekilde sırtında böyle petekleri var. Kırmızı bir kafası var. Şeffaf. Bunlar sanırım Ghost diye geçiyor. Bunun iki boyu mevcut. Ben küçük boyunu aldım. Bu tam 100 milimetre 10 santim boyunda. Top water diyor. Su üstü. Fokuslayabilir mi bilmiyorum. Ben okuyayım. 6 numara kanca kullanıyor ve ağırlığı 11 gram. Ben de bunun başka bir modeli vardı. Çok umutla almıştım onu. Başka bir rengi. Çok güzel bir aksiyonu var. Yani aksiyon konusunda gerçekten beni tatmin etti. Ama onunla hiç iş yaptıramadık. Bilmiyorum, renginden dolayıdır belki diye. Çünkü aksiyonu gerçekten güzel. Çıkaramadım. Aksiyon gerçekten güzel. Fakat renkte herhalde dedim hata yaptık. Orada bir arkadaş vardı. O bu arkadaşın bu kırmızı kafa modeliyle güzel balıklar aldığını söyledi. Özellikle büyük boyu, yani bir uzun boyu. Zannedersem o 130'luk olması lazım. Tam bilmiyorum. Onunla. Ben ama Daha çok levrek avı için düşündüğüm için biraz daha ufak sahtelerin daha iş yapacağı kanaatindeyim. O yüzden bana daha cazip geldi. Küçük boyu. Bakalım. Göreceğiz. İnşallah sonuç alırız bundan. Şu gördüğünüz kırmızı kafa, ben de <clears throat> kendi kullandığım iş dolayısıyla UV ışık bulunduğu için onda baktım. Şu kırmızı kısım UV'li. Bu biraz da şu an piyasada bulunmuyor ama gördüğüm kadarıyla Savage Gear'in V1 modelini muadili gibi, yani tip olarak onu andırıyor. Geçelim ikinci sahteye. Bunlar işte yeni oyuncaklar. Oyuncak artık bunlar. Gerçekten oyuncak yani bizim için. Evet. Bu da Usami'nin bir sahtesi. Şöyle, bunu da orada bir arkadaşım kullanmış. Onunla konuştuk. Gerçekten bundan dedi iyi sonuçlar aldım. Ben de Usami'nin sahteleri var bu arada. İlk sahtesi değil. Hatta bu modelin de sahtesi var ama farklı bir rengi vardı. Bu da Long Cast, Magnetic Magnet Long Cast, yani mıknatıslı bir tungsten sistemi varmış. Bu tabi daha uzak erim için kullanılan bir sistem bildiğim kadarıyla. 88, 8.8 santim, 12 gram ağırlığında ve su üstü bir sahte. İMA muadili sahtelerden, Cobra'nın muadili sahtelerden bir tanesi olabilir. Buna güzel işler yaptırdım dedi oradaki bir arkadaş. Evet, kutuyu açacağız ama kutu sanki kilitlenmiş ve çelik bir kilitle bağlanmış gibi. Yani eziyet bir kutu. Evet, Usami. Gel bakalım. Kınalı. Kınalıymış arkadaşlar. Bunun lakabı. Şurada bir kınası var. Şu şekilde gayet çok estetik. Ben de zaten gördüm, zaten dikkatimi çeken sahtelerden bir tanesiydi bu. Renk olarak. Genelde bu renkler iş yapıyor.
Bunu bakalım sabah suyunda denemeyi düşünüyorum. Şu olay şurada da var bir tane. Balığın dikkatini çeker diye umuyorum. Ses anlamında çok sesli bir sahte bence değil. Yani daha sesli sahteler var. Ama gene de şıngırakları fena değil. Usami marka Shore Power bir VTD sahtesi. Şimdi bir muadil daha. Bu yerli bir firma. Hanfish. Ben bunların zıpır sahtesini çok methettiler. Hatta zıpırla da balık da aldım. Fakat çok sığ meralarda avlandığım için her dalarlı sahte olduğu gibi onun da kaybettim. Zannedersem 3 tane zıpırın ikisini kaybettim. Bir tanesi duruyor. Onlar da Hanfish'ti. Ve güzeldi. Gayet güzel. Yani balık alma anlamında, balığın tepkisi anlamında, sahteye verdiği tepki anlamında gayet güzeldi. Ama dediğim gibi sığ merada avlanıyorsanız bu bir handikap. Dalarlı sahte her zaman bir handikap. Şimdi bu sahteye gelecek olursak, bu sahte benim dikkatimi çekiyordu ama çok ön yargılıydım. Onu da söyleyeyim. Hala daha da ön yargılıyım. <clears throat> Çünkü nedense hani ya şöyle bir baktım sahteye, Atılgan diye bir isim koymuşlar. Ha. Yerli tamam, güzel. Hani ne bileyim yani biri İMA Salt Skimmer, biri de onun muadili olma herhalde düşüncesiyle. Çünkü Salt Skimmer bayağı meşhur bir sahte. Ama fiyatları tabii ki çok yüksek. Bilmiyorum şu anda herhalde bayağı bir vardır. Aşağı yukarı ne yapıyor? Şu an 700 lira olsa bir Salt Skimmer 700 bölü 19 desek aşağı yukarı 36-37 dolar civarında falandır. Ha, eğer spinle uğraşıyorsan her an bir sahteyi kaybedebilirsin. Balığın ağzına gidebilir, bir yere takılabilir falan filan. Lider düğümün çözülebilir. Onu da yaşadık.
700-800 lira bir sahteye vermek ne kadar mantıklı? Bütçeyle alakalı bir şey. O da tabii ki tercih meselesi. Şimdi bu birebir Salt Skimmer'ın muadili mi diyelim artık. <clears throat> Çakması mı diyelim. Fiyat olarak daha ekonomik bir sahte. Tip gördüğünüz gibi bunda da sırt kısmı siyah ve mor petekler. Sarı bir çizgi mevcut. Altta gümüş bir karın yapmışlar. Şurada mavi bir nüans. Bence kırmızı gözlü olsa daha güzel olurdu gibi hissettim. Ama böyle yapmışlar. Şimdi bu şurada da kutuya da yazmışlar. Yerli üretim. Destekleyelim mi? Destekleyelim. Tabii ki şimdi ben bir firmayla şunla bununla falan hiçbir şeyim yok. Ben sadece bunu işi keyif amaçlı yapan, tutkuya dönüşmüş bir kullanıcıyım. Bir avcıyım. Kendimi de çok iyi bir avcı olarak da nitelendirmem. Acemi bir avcı diyelim. Böyle bir hobim var. Şimdi bir sahte eğer iş yapmaya başladı mı nedense inanılmaz derecede satıyor ve inanılmaz derecede fiyatları artıyor ve ulaşılmaz hale geliyor. Belki bu da onlardan biri olur. Bilmiyorum. Makul fiyatlarda olduğu sürece ben de yerli üretimi destekleme taraftarıyım. Ama sen bunu 400 lira 500 lira çıkarırsan ben niye senin? Ben giderim orijinalini İma Salt Skimmer'ı alırım. Kullanırım. Neyse bunlar tabii ki çok konuşulması lüzumlu konular değil. Bakalım. Bunlar güzel bir hoşuma giden bir şey oldu. Burada uygun makine ve uygun kamış türlerini de belirtmişler. Gerçekten bu aslında şöyle bir şey. Her saatte de aksiyon değişiyor. Bazı mesela aynı kamışı kullanıyorsun. Aynı makinede başka bir sahteyi kullanıyorsun. Onda aynı hızda sarmana rağmen, aynı vuruşları yapmana rağmen, jerkleri yapmana rağmen sahteye aldıramıyorsun. Ve bir hayal kırıklığı uğruyorsun. Halbuki sen belki sahtenin aksiyonu çok güzel ama senin kamışın veya makinen buna uygun değil.
Ama burada Hanfish şöyle güzel bir şey yapmış. 78 ve 95 santim demiş. Uygun sarıma sahip uygun bir makine. Yani bu aralıktaki sarım hızındaki bir makine 10.45 ve fast kamışla kullanırsanız ip 0.9 PE 1.PE aralığında bir iple kullanırsanız bundan çok güzel yani ideal aksiyonu verebilirsiniz demiş. 14 gram ağırlığında ve 110 milim yani 11 santim. Bu da bence ideal bir boy. Gerçi benim idealim 90 milim yani 9 santim maksimum. Ama bunu da tecrübe etmek istedim. Bu rengi tercih ettim. Mavi yanaklı. Kodlarla falan çok işim olmuyor. Ben sadece bu sahtenin tipine bakıyorum. Bir de bölgede iş yapıp yapamayacağını. Gerçi bu konu da bir farklı bir aslında bir şey konusu olabilir. Söyleyeyim bir ayrı bir video konusu da olabilir bu. Çünkü yapılan çok büyük yanlışlıklar oluyor ilk başlarda ki bu yanlışlıklar da olmadan olmuyor. Çünkü her acemilik döneminin kendine göre yanlışlıkları oluyor. Ben çok sahteyi kendim mesela aldım. Çok paralar harcadım. Şu an mesela 5 tane falan bir sahte kutum vardır. Ciddi paralar harcadım. Ama alamadım randıman. Karşılığını alamadım. Bu artık avlandığımız bölgeyle alakalı, avlandığımız balıkla alakalı ve bunu zamanla test ede ede öğreniyorsun. Bu tür videolar belki dedim hani niye paylaşıyorum? Hani paylaşan insanları da izliyordum. Hoşuma da gidiyordu. Şöyle çünkü karar verirken en azından bir şey oluyor, ışık oluyor. Şimdi baktıysanız, dikkat ettiyseniz daha renkler benim bölgemde, benim meramda biraz daha kafamda oturdu. Ve ona göre o tecrübelerime göre artık seçmeye başladım. Bunu da deneyeceğiz, bakacağız. Böyle bir sahte. İnşallah faydalı olur. Şöyle sesi de var. Mesela Usami'ye göre biraz daha fazla sesi var. Bu ses ne için? Tabii ki balığın dikkatini çekmek için. İnşallah bununla da güzel balıklar alırım. Yaşayacağız, göreceğiz. İşte tutkumuz bu. Herkesin hayatta sarıldığı, tutunduğu bir tutkusu var. Benim de bu.
Zaman ayırıp izleyenlere teşekkür ediyorum. Vakit ayırdıkları için. İnşallah faydalı bilgiler verebilmişizdir. Çok sağ olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.